Samanyolu galaksisinin kalbindeki kara delik ilk kez görüntülendi. Samanyolu galaksisinin merkezinde, Dünya'ya yaklaşık 26.000 ışık yılı uzaklıkta bulunan SagittariusA isimli kara delik ilk kez görüntülendi. SagittariusA, Güneş'ten yaklaşık 4 milyon kat daha büyük kütleye sahip. Bugün, devasa Event Horizon Telescope projesinden bilim insanları, bir süredir merakla beklenen çığır açıcı açıklamalarını yaptı. Açıklamadan ilk kez göreceğiniz bir fotoğraf çıktı. Bilim insanları, kendi galaksimiz Samanyolu'nun merkezinde dönen devasa kara delik Sagittarius A'nın bir görüntüsünü yayınladı. Böylece Samanyolu galaksisinin merkezinde, Dünya'ya yaklaşık 26.000 ışık yılı uzaklıkta bulunan SagittariusA isimli kara delik ilk kez görüntülenmiş oldu. Gökbilimciler kara deliğin kütlesinin Güneş'ten 4 milyon kat daha büyük olduğunu söylüyorlar. Toplamda 8 radyo gözlemevinin bir araya gelmesiyle elde edilen bu başarı, Event Horizon Teleskobu'nu oluşturan dünya çapında 80 kurumdan 300'den fazla araştırmacı sayesinde mümkün oldu. 2019'da ise bir kara delikten alınan ilk görüntü yayınlanmış ve oldukça ses getirmişti. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bilimle kalın.